Oyuncu İrem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Piano Tiles adlı bir oyun oynuyoruz. Böyle bir oyun. Evet. Kuzenim başlasın. He, yandın. Bak, Ege bilmiyor bu oyunu. Ege'ye öğretelim. Siz de öğrenin. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bu uzun olanları basılı tutmamız gerekiyor. Ve tam altına basmamız gerek. Arkadaşlar kolay olduğunu da söyleyemem. Zor bir oyun. Ben basılı tutamadım. Her neyse, onda yanmıyoruz. Basılı tutamazsak kaybetmiş olmuyoruz. Yanıyordum az kalsın. Arkadaşlar gerçekten zor bir oyun. Bu arada arkadaşlar ay olmadı. Evet, şimdi kuzenim oynasın. Anladın mı? Reklam girdi. Ben arkadaşlar özür dileriz. Ben bu arada oynadığımız oyunlar var. Onlar için de özür dileriz. <laughs> Tamam, her şey için özür diliyoruz biz. Evet, öğrendin mi?
Dur bir kere daha yapayım.
Tamam. Dikkat et ha. Ege bu arada olmadı.
28.
Evet, sıra bende. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Bu oyun mobil bir oyun. Bu arada yukarıda gördüğünüz kırmızı renkli sayılarda kaç kere tıkladığımızı ve ne kadar geliştiğimizi anlatıyor. Anlatmıyor, gösteriyor. Şimdi kolay da. Gitgide zorlaşıyor. Al işte. Zorlaşıyor demiştim. Evet, sıra Ege'de. Evet, Ege'de oynuyor.
Bu arada basılı tutmazsan da olur. Yani basılı tutma sadece müziğin iyiliğini gösteriyor. Basılı tutulması amaçlanmış ama tutmasak da olur.
Ne son anda ya.
Aynen. Nah geldi. <laughs> Tam bale yapmalık bir dans ha.
Sessiz arkadaşlar.
Onlar niye sessiz olsun? Evet arkadaşlar.
Şimdi ben oynuyorum.
Aynen. Arkadaşlar daha fazla böyle...
Dur bir bastım ama. Dur tekrar.
İyi, tamam. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Değil mi Ege? Piş. Arkadaşlar bu arada size üzücü bir haber söyleyeceğim. Biz şu an bulunduğumuz yerden yarın taşınıyoruz. Yani cumartesi. O yüzden maalesef Ege ile videomuz gelemeyebilir. Şu an biz Ankara'dayız. Bursa'ya taşınacağız. O yüzden Ege ile videomuz gelmeyecek bir yıl kadar herhalde. Sıra bende. Sıra bana geldi. Ay. Zor bir oyun değil mi Ege?
Değil.
Değil.
Ha ben oynamayı bilsem mi?
Lan. Ha. Bu arada müzik de seçebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada yorumlara istediğiniz oyunu yazarsanız onu tanıtıp oynayabiliriz.
Tam bale yap.
Bu oyun bitiyor mu Yağmur?
Ha?
Bu oyun bitiyor mu?
Evet, tabii ki oyunlar sonu olur. Bu da bitiyor. Her oyun gibi.
Ne zaman?
Piyanoyu çalmayı bitirince. Yani kazanınca. Sonuna kadar gidersek bitmiş o. Al işte. Arkadaşlar şimdi başka bir oyun tanıtalım. Evet, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size göstereceğim oyun maalesef yok.
Teyze. Teyze.
Bu arada bizimki sesleniyor. Her neyse, hoşçakalın, bay bay.